Herkese merhaba. eLogo Özel Entegratörlüğü'nde aktif olan hizmetlerinizi kapatmak, diğer bir deyişle fesih işlemlerini başlatmak için entegratörlük portalına giriş yaptıktan sonra hizmetlerim ekranına gitmeniz gerekmektedir. Hizmetlerim ekranında kapatacağınız hizmetleri seçerek hizmet kapatma işlemlerinden hizmet kapatma talebi oluşur butonuna basmanız gerekmektedir. İlgili butona bastıktan sonra sistemde tanımlı telefon numaranız ilgili kutucukta karşınıza çıkacaktır. Bu noktada destek ekibinden arkadaşlarımız sizi arayacağı için ister bu numara, ister farklı bir telefon numarası girmek istiyorum butonunu seçerek ilgili penceredeki onayla butonuna basmanız gerekmektedir. Onayla butonuna bastıktan sonra tarafınıza oluşturmuş olduğunuz kapatma talebi ile ilgili bir mail gelecektir. Bu mailden sonra açılan maddeye istinaden destek ekibinden arkadaşlarımız kapatma talebinize istinaden sizleri arayacaktır. Yapacağınız telefon görüşmesine istinaden arkadaşlarımız talep etmiş olduğunuz kapatma işlemi için ilgili hizmetlerin durumunu hizmet kapatma bekliyor statüsüne getirecektir. Hizmet kapatma bekliyor statüsündeki hizmetleri seçerek hizmet kapatma işlemleri butonundan hizmet kapat butonuna basarak ilgili kapamaya ilişkin ekran özetini tamam demeniz, kapanacak olan etiket bilgilerini ve hizmet bilgilerini kontrol ettikten sonra tamam demeniz ve karşınıza çıkacak elektronik fesih sözleşmesini okuduktan sonra okudum, anladım, onaylıyorum işaretleyerek onayla demeniz gerekmektedir. Onayla dedikten sonra imzalama için indir butonunu tıkladığınızda hizmet kapatma için imzalayacağınız elektronik sözleşmeyi bilgisayarınıza indirmeniz ve mali mühürle imzalayarak kapatma işlemini gerçekleştirmeniz gerekmektedir. İmzalama işleminden sonra hizmetlerin durumu iptal olarak ilgili ekranda karşınıza çıkacaktır. Kapatma öncesinde e fatura nokta elogo nokta com nokta tr'deki tüm verilerinize ilgili hizmetlerim ekranından fesih sözleşmesinde belirtilen süre boyunca ulaşabilir ve bütün belgelerinizi bu ekrandan indirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.